Kardeş ben de
Amelini yoldaş, imanını kendisine arkadaş eylesin. Şu mübarek 3 aylar içerisinde Rabbimize tevdi eyledi. Cenab-ı Hak çıkmış olduğu bu yolculuğu kendisine
Burhan Baksi tabii çok vefatına üzüldük. Beklemiyorduk yani böyle genç yaşta vefat etmiş olması bizi üzdü. Bizim siyasi hayatımızda etkin yeri olan bir arkadaşımızdı. İyi siyaset yaptı. İyi siyaseti iyi bilen arkadaşlarımızdan birisi. Herkesi gönüllemeye çalışan, kırmayan bir arkadaşımızdı. Onun için bakın şimdi bugün cenazesini de görüyorum yani beraber siyaset yaptığı arkadaşların hepsi burada. Bu da şunu gösteriyor bana göre. Demek ki başkanlık sırasında arkadaşlar olan diyaloğu gayet iyiymiş ki bugün cenazesinde acıyı paylaşmaya geldim. Son görevlerini yapmaya geldiler. Ben bu cenazede belki 15 senedir görmediğim arkadaşlarımı gördüm. 20 senedir görmediğim arkadaşlarımı gördüm yani. Onun için Allah rahmet eylesin. Yerinde rahat ettirsin, taksiratını affetsin. Bizim elimizden de onun için dua etmek geliyor. Tabii yerine doldurmak Zor. Bu Manyas'ta siyaseten doldurmak zor şu anda. Hakikaten çok fedakarlık yaptı yani siyasette. Çok fedakarlık yaptı. Tuttuğu arkadaşının sonuna kadar arkasında oldu, yanında oldu. Gece demedi, gündüz demedi. Vefalı bir arkadaştı.
Teşekkür ederim. Başkanım Hasan Kahraman, cenaze dolayısıyla yolları ıslatmışsınız, serinlik, tozu toprağa bastırmışsınız. Değerli bir hemşerinizi kaybettiniz.
Abimiz, büyüğümüzdü.
Düşüncelerinizi alalım.
Değerli büyüğümüz, abimizdi. Geçmişte siyasette ilçe başkanlığı yaptı. Hizmetleri vardır. Allah yerinde dinlendirsin. Kederli ailesine de Allah sabırlar versin diyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Şu anda Burhan Baksi'nin cenazesinde bulunuyorsunuz. Bandırma İlçe Teşkilatı Başkanı olarak eski arkadaşınız hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
Burhan Baksi nevi şahsına münhasır özellikli bir arkadaşımızdı. İyi bir dava kardeşimizdi. Allah rahmet eylesin, Allah yerini dinlendirsin, mekanı cennet olsun. Tabii davanın böyle insanları kaybetmesi dava içinde, bizler içinde, arkadaş grubu içinde bir kayıptır. Allah taksiratını affetsin.
Eski kader birliği ettiniz siyasette. Merhum Burhan Bey hakkındaki düşüncelerinizi almak istiyorum.
Burhan Baksi Başkan, Burhan Baksi Başkan gerçekten çok iyi bir insandı. Herkese iyilik yapmayı severdi. Kimin neye ihtiyacı varsa yakından tanısın tanımasın her zaman onun iyiliği için, ihtiyaçlarının giderilmesi için vesile olmuştur. Allah gani gani rahmet eylesin. Mezarını cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Bütün taksiratını affetsin. Çok sevdiğimiz, bizlere çok hakkı geçmiş iyi bir insandı.
Teşekkür ederim.
Evet.